Gerçekten burada gezerken harika mezar taşlarını görüyorsunuz. Ecdat sanki bir mezar taşı değil, sanat eseri oluşturmuş. Gerçekten insan e, şevkle onlara bakmadan edemiyor. Burada da harika bir mezar taşı var. E, onu şimdi sizlere ben okuyayım. Hüvel hayyül baki, namdaşı sadıkul vaadul emin, miri emin. Etti bu dar-ı fenadan mak'adı sıdkı, sıdka hayram. Nimeti ömre o miri muhterem sir olmadan oldu mihmanı ziyafethane-i Rabbul enam. Tarz u tavrı dil pesendine cihan dilbent idi. Hüsnü hulku hilimle etmişti kesbi niknam. Merkad-ı paki münevver ola ruzi haşredek, eylesin darus selam ile ana hakkı ihtiram. Rihletinde söyledi tarihini Ruhul Emin, eyledi Ruhu Emin Bey arşı alayı makam. Fi on yedi Rabiul Evvel sene bin iki yüz altmış beş, bu da miladi bin sekiz yüz kırk dokuz yılına tekabül ediyor.